Gençler, bu videomda sizlere trigonometrik özdeşliklerden bahsedeceğim. Trigonometriden ortalama üç veya dört soru geliyor. Bazen üç, bazen dört soru soruluyor. Ee, soruların içerisinde genelde iki yılda bir, bazen her yılda bir trigonometrik özdeşlikler mutlaka soruluyor. Trigonometride adım atabilmemiz için trigonometrik özdeşliklere hakim olmamız lazım. Konu trigonometrinin kalbi. Çok dikkatli izleyelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Videomuzun konusu trigonometrik özdeşlikler. Önemli bir yerdeyiz, soru gelen bir yerdeyiz. Dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Ee, yeni sayfa açmayayım. Şurası bana yeter. Yeni sayfa açmayayım. Burası bana yeter. Hangi renkteyiz? Siyahtan maviye geçiş yaptım. Arkadaşlar şunu birim çember anlatırken söylemiştik. Birim çember anlatırken söylemiştik. Bir açının bir açının sinüsüyle kosinüsünün to- karelerinin toplamı bire eşittir. Mesela şöyle diyelim. Sinüs kare yirmi, sinüs kare yirmi artı kosinüs kare yirmi. Bu kare demek kos yirminin karesi demek. İkisinin karelerinin toplamı kaça eşittir? bire eşittir. Aynı açının şu bizim için çok çok önemli. Tanjant A çarpı kotanjant A'mız. Bu da bire eşittir ama tan A ve kot A'mız tanımsız olduğu aralıklar vardı. Oradaki açılar o sağlamayacak. Tanımlı olduğu aralıklarda bu kuralımız geçerli. Ee, tanjant tan A çarpı kot A'mız. Aynı açının tanjant A'sıyla kotanjant A'sının çarpımı tan A çarpı kot A'mız kaç geldi? Şuradan bir geldi. Bunu şöyle size göstermek istiyorum ya. Beyaz sayfa açmayacağım. Beni şöyle, şurada bir otuz derece olsun. Şurada bizim için de kaç olsun? altmış derece olsun. otuzun gördüğü birdi, doksanın gördüğü iki idi, altmışın gördüğü kaçtı? Kök üçtü. Mesela <clears throat> otuz için konuşalım. Bakalım. Sin kare otuz. Sin kare, hadi oğlum, hadi oğlum. Sin kare otuz artı kosinüs kare otuz. Kosinüs kare otuzumuz. Sin otuz kaçtı sin otuzumuz? bir bölü iki. Al bunun karesini bir bölü dört yaptı. Kosinüs otuz. Kosinüs ko komşuluk. Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Kök üç bölü iki. Kök üç bölü ikinin de karesini al. O da ne yapar? Kök üçün karesi üç. ikinin karesi dört. üç bölü dört. Bakın burada ne geldi? dört bölü dörtten bir geldi. Eşitliğimiz sağlandı. Yani aynı açının sinüsünün karesi ile kosinüsünün karesinin toplamı bire eşit. Bunu gösterdik. Peki şunu bir gösterelim. Tanjant otuz ile tanjant otuz ile kotanjant otuz da gerçekten biri veriyor mu? Tanjant otuz, tanjant otuz karşı bölü komşu dik kenar bir bölü kök üç. Biz bunları yer değiştirmiyor muyduk? Kotanjant otuz da komşu dik kenar bölü karşı dik kenar kök üç bölü bir. Aynı sayı çarpar. Yukarıda da kök üç oluştu. Aşağıda kök üç oldu. Çarpınca bire gidiyor. Aslında bunlar bile ispat değil ama sadece sayılar üzerinde nümerik olarak bunları göstermek istedim. Şunları verdik. Tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğunu az önce gösterdim size. Kotanjantın kos bölü sinüs olduğu bilgisini az önce verdik.
İkisinin çarpımı bir. Burada tanjant A'yı yalnız bırakırsam kotanjant A karşıya bölü geçer. bir bölü tanjant A'yı bir bölü kot A. Kot A'yı yalnız bırakırsam tanjant A karşıya çarpı geçer. Tanjant A bir bölü kot A düşünebiliriz. Kot A'yı da bir bölü tanjant A düşünebiliriz. Sekantın bir bölü kos A olduğunu az önceki videomda söyledim. Kosekant A'nın da bir bölü sin A olduğunu söylemiştik. Şunu demiştim. C varsa burada S var. Burada S varsa burada C var. S C kardeşliği. Aynı iki harf olmuyor. Şunlar da yine popüler ödüllü sorularda, ödüllü sorularda bunu göreceğiz. bir artı tanjant kare A'mız sekant kare A'ya eşit. bir artı kot kare A'mız da kosekant A'ya eşit. Onu söyleyeceğim. Birazdan boş bir sayfada göstereceğim. Bir de şunu söylemiştik. Bir açının sinüsü, iki açının toplamları doksan sa birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit. eşit. O bilgiyi de daha önceki videomuzda vermiştik. Şunu bir verelim. bir artı tan kare A ile bir artı kot kare A'yı verelim. Boş bir sayfa açtık. Hemen bir tatlı bir ispatı var. Tadında küçük ispatları yapmayı seviyorum. bir artı tanjant kare A demiş arkadaşlar. Bunu türevde de karşımıza gelecek bu. Tanjant ne demekti arkadaşlar bizim için tanjant? Tanjantın tanımı neydi? Ha, şunu da bir söyleyelim öncelikle. Tanjant A'nın karesi demek, bu kareyi matematikçiler dışarıya yazmak yerine içeriye yazıyorlar. Tan kare A diyorlar. Mesela sinüs x'in karesi demek, sinüs x'in karesi demek ya da küpü, bu kareyi buraya yazıyoruz. Bunun da anlamı sin kare x demektir. Kuvvetler nereye yazılıyor? Şuraya yazılıyor. İki tane sinüs x'in çarpımı demektir. Tanjantın tanımı neydi sevgili gençler? Tanjant A demek sinüs A bölü sinüs A bölü kosinüs A demektir. Sinüsü kosinüse bölüyorduk. O zaman karesini alırsak, karesini alırsak burası bizim için ne yaptı? Sin kare A bölü kosinüs kare A yaptı. Kesirlerde toplama bir ile kos kare A'yı çarptım. Kos kare A. Üsttekiyle toplarsam burası benim için ne yaptı? Kos kare A artı sin kare A bölü ne geldi burası? Kosinüs kare A geldi. Aynı açının kos karesi ile sin karesinin toplamı bir değil miydi arkadaşlar? birdi. O zaman burası benim için ne yaptı? bir bölü kosinüs kare A'ydı. Peki formül bununla bitmiyordu. Formül bununla bitmiyordu. bir bölü kos kare A'yı ben bir bölü kos A'nın bir bölü kosinüs A'nın, hadi oğlum, bir bölü kosinüs A'nın karesi şeklinde düşünemez miyim arkadaşlar? birin karesi birdir. Kareye hem payın hem paydanın karesini alalım. Kosinüsün karesi de kos A'nın da karesi kos kare A şeklinde yazabilirim. Peki sekant neydi? Sekant Sekant neydi bizim için? bir bölü kos A demekti. O zaman şurası bizim için arkadaşlar bir bölü kos A demekti. Burasında da biz sekant A'nın karesi. O da bizim için ne yapar? Sekant kare A yapıyor. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Onu da kırmızıyla gösterelim. Farklı bilgileri farklı renkle yazalım. bir artı kotanjant kare A. bir artı kotanjant kare A. Bunu da yazarsak şöyle yapalım. bir artı kotanjant neydi? Kos bölü sinüstü. Kos kare A bölü sin kare A'ydı.
Bunu da alttakiyle çarp, üsttekiyle topla. Yukarısı ne olacak pay kısım? Sin kare A artı kosinüs kare A bölü gençler sin kare A olacak. Kos kare A ve sin kare A'nın toplamı birdi. O zaman burası bir bölü sin, sin kare A oldu. Sin kare A'yı da yine az önce yukarıda gösterdiğim gibi bir bölü sin A'nın karesi diye yazarım. bir bölü sin A da neydi? Kosekant demekti. Kosekantın karesi. O da kosekant kare A'na geldi. Bizim cevabımız oldu. Son bilgilerini de şöyle tadında ispatları olduğu için göstermek istedim. Bilgilerimizi tazeledik. Şimdi sorularımızı çözebiliriz. Buradan soru mutlaka geliyor. Gençler buradan soru mutlaka geliyor. Tahtada vermediğimiz bir yer var mı? Yok. Mesela şu yıldız koyduğum ifade benim için çok değerli. Öğrencilere şunu sorarım. Derece öğrencilerine giriyorum. Tan A çarpı kot A birdir diyorum. Ya da tan x çarpı kot x birdir. Daima doğru mudur diyorum. Maddeli madde. Öğrenciler buna daima doğru diyor. Hayır. iki yüz yetmiş için bu sağlamaz. iki yüz yetmiş derecede e, bunlardan birisi tanımsızdır. O yüzden buraya bakın Ersin Hoca buraya ne eklemiş? Tanımlı olduğu aralıklarda bu geçerlidir. Birinci sorumuza geçelim. Kosinüs kare x bölü bir eksi sinüs x. Arkadaşlar size bir özel bir taktik vereceğim. Özel bir taktik vereceğim. Bakın soruda paydalarda sinüsü s diye kısaltıyorum. Paydada bir eksi s varsa biz bunu bir artı s ile genişleteceğiz. bir eksi s ile genişleteceğiz. Payda da bir artı s varsa bunu eşleniği gibi düşüneceğiz. Biz bunu bir eksi s ile genişleteceğiz. Payda da, payda da mesela bizim için bir eksi c varsa biz bunu bir artı c ile genişleteceğiz. Niye yapacağımızı birazdan söyleyeceğim. Biz bunu bir artı c ile genişleteceğiz. Eğer ki paydamızda da bir artı c'miz varsa da biz bunu bir eksi c ile kosinüsle, s'lerden kastım sinüs, c'lerden de kastım kosinüs. Burası bizim için önemli bir not. Trigonometrik özdeşlikler sınavda gelebiliyor. Trigonometriden üç veya dört soru geliyor. Bunları genelde soruyorlar. O zaman şu dediğimizi yapalım. Aslında bunun daha basit bir yolu var da e, şu mantığın oturmasını istiyorum. O zaman ben bunu neyle çarpıyorum? bir artı sinüs x ile çarpıyorum. Her tarafı genişletiyorum. Şurası benim için kosinüs kare x çarpı bir artı sinüs x bölü. Şurası bizim için bir eksi sinüs x çarpı bir eksi sinüs x. Neyse tane tane yazalım, herkes anlasın. bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x. Ayağımı gazdan çektim. Şurada bir şey göstereceğim. İki kare farkı özdeşliğini hatırlayalım gençler. A eksi b çarpı a artı b neydi? İki sayının iki, iki tane değişken birbiriyle bir toplanmış bir çıkarılmışsa burası bizim için ne oluyordu? A kare eksi b kare oluyordu. Buradan ne geliyordu bizim için? A kare eksi b kare. O zaman şurası da bizim için bir iki kare farkı yok mu burada? İki değişken birbiriyle bir toplanmış bir çıkarılmış. O zaman birincinin karesi, birincinin karesi bir, birin karesi, birin karesi direkt birdir. Eksi, şurası da ne oldu bizim için?
Sin kare x oldu. Yukarıda da neyimiz var? Cos kare x çarpı bir artı sinüs x'imiz var. Korkmayın, o kadar zor değil. Sadece her tarafı bir artı sin x'e çarptık. Sonra iki kare farkını kullandık burada. Peki şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bir bilgi daha hatırlatalım size. Şuraya yazıyorum. Aynı açının S dediğim sin kare. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı bir miydi? Evet. Şu s kareyi karşıya atıyorum. S kareyi karşıya atarsam kosinüs kare x'imiz neye eşittir? bir eksi s kareye eşittir. Bu da bizim için altın kurallarımızdan birisi. Şimdi ekrana, kameraya döndüm. <clears throat> Şunu diyeceğim. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı bir. Sin kare x'i karşıya atıyorum. Bu tarafta sadece cos kare x kaldı. Cos kare x nedir? bir eksi sin kare x. Sildim. Başa geldim. Sin kare x artı cos kare x bire eşit. Bu sefer cos kare x'i karşıya atıyorum. Bu tarafta sin kare x kaldı. O zaman sin kare x ne geldi? bir eksi cos kare x geldi. Bunları mutlaka bilelim. Yani şurada s kareyi karşıya atarsam c karemiz bir eksi s kare x, bir eksi sin kare x geldi. Cos kareyi karşıya atarsam da sin kare x'imiz de bir eksi cos kare x geldi. E bu dediğime göre bir eksi sin kare x şurasının ne olması lazım sevgili gençler? Cos kare x olması gerekmez mi? Burası bizim için nedir? Cos kare x'tir. O zaman şurayı şuradan devam ediyorum. Yukarıda burası cos kare x'e eşit. Tamam. Cos kare x'le de şu iki cos kare x arada çarpma varsa sadeleşme oluyordu. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdüler. Sadece ne kaldı burada? bir artı sin x bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Cevabımız oldu. Şuraya devam edecektim. Etmedim. Son anda değiştirdim. Son kısmı bir daha bir açıklıyorum. Son kısmı bir daha açıklıyorum. Hatta bütün soruyu bir daha açıklıyorum. Burada Ersin Hoca enfes bir not verdi. Burada Ersin Hoca güzel bir not verdi. bir eksi s, bir artı s. Bunları çarparak niye bununla çarpıyoruz? Bunu da söyleyelim. Bununla bunu çarparsan amacımız iki kare farkını yakalamak. İkisini çarparsak bir eksi sin kare x yapar. bir eksi sin kare x paydaya cos kare x yazarsın. Bunları çarparsan bu da bir eksi sin kare x yapar. Paydaya cos kare x yaparsın. Bu ikisi de iki kare farkından bir eksi cos kare x yapar. bir eksi cos kare x'te de paydaya sin kare x yazarsın. Bu ikisini çarparsan yine bir eksi cos kare x'e ulaşırsın. bir eksi cos kare x'te yine paydaya sin kare x'imizi yazarız. E burada da bunu genişlettim. Şurada çarpma sembolümüz var. İkisi iki kare farkı. İki kare farkından bir eksi sin kare x oldu. Bu da cos kare x'e eşit. Yukarıda da cos kare x var. Bunlar sadeleşti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bunun yerine şunu yazdım zaten. Burası gitti. Artık şurası sadece cos kare x'e dönüştü. Cos kare x'e sadeleşti. Cevabımızı bir artı sin x olarak bulduk. Devam edelim. Tan x artı cot x çarpı sinüs x kaçtır diyor. Arkadaşlar tanjant x ne demekti bizim için? Tanjant x'imiz. Size bir şey söyleyeceğim. Ben sorularda genelde sinüs x dört harf yazmak yerine tek harf yazıyorum. S yazıyorum. Kosinüs x yerine de C yazıyorum. Tanjant x bizim için neydi? S bölü sinüs bölü kosinüstü. Kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. Ve bunu neyle çarpmamı istiyor? S harfiyle çarpmamı istiyor. Paydaları istiyorum. Bunu S ile çarptım. Bunu da C ile çarptım. Dağıtalım burayı. S kare artı C ile şunu çarptık. C kare bölü. Şurası bizim için ne geldi? S çarpı C ile S'yi çarpacağız. Peki sevgili gençler, buraya kadar umarım anlamışsınızdır.
S kare artı C kare bire eşit değil mi? Sin kare x artı cos kare x'imiz bire eşit. O zaman S kare artı C karemiz, S kare artı C karemi bir yazdım. O zaman şurası benim için bir bölü S C ile S'yi çarptım. Şurada da sevgili gençler S'ler sadeleşmez mi? Sadeleşme kuralı gereği. Burada ne kaldı? Sadece bir bölü C, yani bir bölü kosinüs x'imiz kaldı. bir bölü kosinüs x. bir bölü kosinüs x de az önce söylemiştik. S, S C kardeşliği demiştik. Bizim için ne eşittir arkadaşlar? Sekant x'e eşittir. Bütün açılar aynı iken, x açısı iken, x açısı iken sinüs ve kosinüs yerlerine S ve C harflerini kullanabiliriz. Oradan S bölü C dedik. Payda genişlettik. S kare artı C kare. Yani S kare artı C kare aynı açının sin karesi ile kos karesi. Sin kare x artı kos kare x bire eşit. bir bölü S C'miz S'ye. Çarpma var. Çarpmada sadeleşme oluyor. S'ler birbirini götürdü. bir bölü C. Sekant x olarak cevabımızı bulduk. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. üçteyiz. Çıkmış bir sınav sorusu. Geçmiş yıllarda kırmızı renkteyiz. Arkadaşlar üçün altına bir yazdım. üçün altına kaç yazdım? bir yazdım ve burada ben içler ve dışlar çarpımı yapıyorum. İçler ve dışlar çarpımı. Bütün açılar aynı. X, x, x. O zaman şöyle yapalım. Burası bizim için nereden devam edelim? Şurası yeterim. dört S eksi C bölü C artı S bölü üç bölü bir. Bu bize hız kazandıracak. İçler dışlar çarpımı ben bir ile dört S, bir ile dört S'yi çarptım. dört S. bir ile C'yi çarptık. Eksi C. Şurası da bizim için üç C. üç C. üç C artı üç S geldi. C'leri karşıya atalım. C'lerin pozitif olduğu yere çekelim şurayı. Tamam. Şuradan da S'leri karşıya çektik. dört S'den üç S çıkarsa eşitliğin sağ tarafında S kaldı. Buradan da bunu karşıya atarsak şurası da bizim için dört C geldi. Şimdi kafa karışıklığının önüne geçmek için şöyle yazalım. S dediğimiz neydi? Sinüs x. Şurası da kosinüs x'ti. dört çarpı kosinüs x. Benden neyi istiyor? Tanjant x'i istiyor. <clears throat> Bir önceki videoda şunu söylemiştik. Mutlaka ama mutlaka şunu bilmemiz lazım. Tanjant x. Direkt hani tanjantın bir tanımını biliyoruz. Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, dik üçgen tanımı, birim çember tanımını biliyoruz. X eşittir bire dokundu. Şimdi özdeşlik kısmındayız. Buna da hakim olmamızı tanjant deyince aklımıza tanjant x deyince sinüs x bölü kosinüs x. Sinüs x bölü kosinüs x. Kotanjant x deyince ne diyeceğiz? Kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yorumlayacağız. O zaman şurayı tanjant dediğim ifade nedir? Sinüs x'in altına kosinüs x gelecek. O zaman ben burada şuradaki kosinüs x'i karşıya atayım. Kosinüs x'i ne yapayım arkadaşlar? Karşıya atayım. Sinüs x bölü kosinüs x'i dört buluyorum. E, sinüs x bölü kosinüs x de tanjant eşit olduğu için buradan biz tanjant x'imizi kaç buluyoruz arkadaşlar? D şıkkı dört olarak buluyoruz. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Sin x artı cos x'imiz beş bölü üç olduğuna göre sin x çarpı cos x kaçtır? Bu da iki bin on sekiz ya da on yedinin çıkmış sınav sorularından birisi. Arkadaşlar sorumuz güzel bir soru. Yakın tarihte çıkmış bir sınav sorusu. Peki burada ne yapabiliriz? Arkadaşlar burada çok şık bir hareket geliyor. Hazır mısınız? Çok şık bir hareket geliyor. Her tarafın, aman tanrım, her tarafın karesini alıyorum. Of. Her tarafın nesini alıyorum? Karesini alıyorum. O zaman birincinin karesi A artı B'nin karesi neydi? Unutanlar için hatırlatalım. A artı B'nin karesi. Soruyu çözmemiz için bunu mutlaka bilmemiz lazım. Birincinin karesi birinci ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi. O zaman şurası bizim için birincinin karesi sin kare x artı iki çarpı birinci çarpı ikinci sinüs x çarpı kosinüs x artı ikincinin karesi kos kare x'imiz. Sol tarafın karesini aldık. Sağ tarafın karesini alalım. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi de dokuz. Peki sevgili gençler, sin kare x ile kos kare x'in toplamı bir değil midir? Aynı açının sin karesi ile kos karesinin toplamı birdir. bir artı iki çarpı şu benden istenilen sinüs x çarpı kosinüs x'e de k diyorum. bir artı iki k'mız daha sadeleşsin soru. K dedim, yirmi beş bölü dokuza eşittir. Tamam. altı tane harf yazmak yerine dört dört sekiz tane harf yazmak yerine bir tane harf yazdım. K yazdım. Artık soru denklem çözmeye döndü. Şu biri karşıya atıyorum. iki K'mız bizim için kaç geldi? yirmi beş bölü dokuz geldi. yirmi beş bölü dokuz eksi bir geldi. Eksi bir. Eksi bir demek paydasını dokuzla genişletirsem burası da bizim için dokuz bölü dokuz olmaz mı arkadaşlar? Yani şu biri karşıya atıyorum. Şu biri karşıya atıyorum. Eksi bir geçti. Payda isteyeceğim. İki işlem aynı yaptım. Eksi bir oldu burada. dokuzla genişletirsem dokuz bölü dokuz oldu. Tamam. Şuradan devam edelim. Son kısmı siyahla gösterelim. Buradan iki K'mız yirmi beşten dokuz çıkartırsak iki K'mız on altı bölü ne geldi? on altı bölü dokuz geldi. Cevabımız çıktı. Cevabımız çıktı. sekiz bölü dokuz. Şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. Burada öğrenciler şaşırıyor. Herkes anlasın diye yapalım. İster ister çarpımı yapalım. Şu iki kere dokuz on sekiz K'mız. on sekiz K'mız on altı eşit. dokuz ile ikiyi çarptık. İçler içler çarpımı. Ee, şunun altında gizli bir bir var. Ya da bölü dokuz karşıya çarpı geçti. on sekiz K'mız on altı. K'yı buradan. K'mızı buradan. Hadi oğlum. K'mızı buradan on altı bölü on sekiz. ikiye bölersek cevabımızı kaç bulduk? sekiz bölü dokuz olarak bulduk. Şu son kısımda üç yoldan yapabiliriz. on altı ile iki sadeleşiyor. on altı ile iki sadeleşiyor. İkisi de üst katta. on altı ile iki sadeleşiyor. K'yı direkt sekiz bölü dokuz buluyoruz. Ya da şu çarpı ikiyi direkt dokuz ile çarpıyoruz. ikiye dokuzdan on sekiz geliyor. on altı bölü on sekizden sekiz bölü dokuz da geliyor. Herkes anlasın diye bu yöntemi gösterdim. Çıkmış sınav sorusunda burada sin x çarpı cos x'i bulabilmemiz için mutlaka her tarafın ne yapmamız lazım arkadaşlar? Karesini almamız lazım. Bu video çok önemli bir video. Sınavda gelebilecek bir soru. İki tane çıkmış sınav sorusu çözdük. Hemen alttaki mutlaka öğrenme kontrol testini çözelim arkadaşlar ve klasik cümlemizi bitirelim.
Evde yalnız kalmayın. Yalnız kaldığınızda Ersin Hoca'nın videolarını, Mehmet Hocam'ın videolarını açabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimimizi açalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.